Çehov'un silahı önemli bir edebi ilkedir. Çehov yazarlara der ki, sonraki bölümlerde ateşlenmeyecekse asla dolu bir silahı sahneye koymayın. Yani Çehov bu şekilde yazarın okuyucuya tutamayacağı sözler vermesinin de yanlış olduğunu hatırlatır. Bu ilkeye göre romanda kullanacağınız her unsurun bir anlamı, bir sebebi olmalı. Sonra gerçekleşecek olaylarla bağlantı kurmalı. Çehov bu ilkeyle yazarlara hikayeyle ilgisi olmayan her şeyi kaldırın der aynı zamanda. Yazarlar ilerleyen bölümlerde kullanmak üzere hikayeye ya da romana bir veya birkaç unsur eklerler ve okuyucuyu bunlarla ilgili beklentiye sokarlar. Silah güzel bir örnek ama kişiler ya da olaylar da silah gibi kullanılabilir. Bir örnek vereyim. Hikaye akıp giderken kasabaya eski sevgili gelir. Onun gelişi yeni evli çiftin hayatını değiştirmez ama eski sevgili patlamaya hazır bir silah gibi oradadır. Yeni evli çift için potansiyel bir tehlikedir. Okur bunu anlar. Başka bir örnek daha vereyim. Ana karakterimiz yolda yürürken bir kadın kolundan tutup onu durdurur ve kulağına mavi sırt çantası taşıyan uzun boylu adama dikkat et der. Sonra yürüyüp gider. Bir anda karakter tedirgin olur ve çevresinde mavi sırt çantası taşıyan uzun boylu adamı aramaya başlar. Soru sormak için kadına bakınır, onu da bulamaz. Burada Çehov'un silahı gibi kullanılan şey o sözdür. Mavi sırt çantası taşıyan uzun boylu adama dikkat et. Evet, özetle Çehov'un silahı inandırıcı, sürükleyici ortamlar yaratmak ve etkili yazmak isteyenlerin kullandıkları bir tekniktir. Kırmızı ringa balığı ise yazarın okuyucuyu yanlış yönlendirmek için kasıtlı bir şekilde getirisi olmayan bir kurgu oluşturmasıdır. Yazar yanlış bir ipucuyla, yani ortama bir kırmızı ringa balığı yerleştirerek okuyucunun dikkatini ona yöneltmek ister. Peki bunu neden yapar? Gerçek olay ortaya çıktığında sürpriz duygusu yaratmak için. Bu ve benzer yöntemlerle yazarlar sizin beklentilerinizi yönetirler.